Merhaba çok kıymetli gönül dostları. Defterimden Dökülenler bölümünde bugün sizlere geçmişin meçhul bir anında, bilinmeyen mutluluk sabahlarında şöyle demişim, sevdiğini kalpten seven sevdalıyı anlatmak için. Baktım ki kelimelere sığmadı sevgim, ben de ucu açık cümlelerle sevdim seni sevdiğim demişim. Sizlerin de sevdalarınızın sonsuz olması, sonsuz şekilde karşılık bulması dileklerimle yeni bir sözde, yeni bir şiirde buluşmak üzere edebiyatla kalın, kitapla kalın, hoşça kalın, mutlulukla kalın, umutla kalın. Görüşmek üzere.